Merhaba arkadaşlar. Coğrafya Portalı kanalımıza hoş geldiniz. Geçen yıl çok fazla paylaşım yapamadık KPSS adına. Ama bu yıl 2024 KPSS için paylaşımlarımız daha fazla olacak. Ki Eylül itibariyle, yani bugün itibariyle paylaşımlarımıza başlıyoruz. Yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. Tabii ilk serimiz kolay coğrafya serisi olsun dedik. Burada tabii format video içerisine geçtikçe belli olacak. Bu şekilde devam ettirmeye çalışacağız bu seriyi. Tabii bizim serilerimiz çok fazla. Bunları da oynatma listelerine bakarak daha önceki videolara ulaşabilirsiniz. Evet, hemen başlayalım. Birinci olarak bir tablomuz var. Burada mutlak yani matematik konum. İki göreceli konum ki biz coğrafi konumu ikiye ayırıyorduk. Özel konum olmak üzere. Yani burada mutlak veya göreceli ya da matematik ya da özel konum olarak dikkate alabiliriz. Türkiye'nin coğrafi konum özellikleri dikkate alındığında yıl içinde 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması orta kuşakla alakalıydı. O yüzden bu mutlak matematik konuma giriyor. Üç tarafının denizlerle çevrili bir yarımada ülkesi olması özel konum. Ki özel konumun çok fazla içeriği vardı. Biz matematik konumu iyi bilirsek oradan çıkartabiliyorduk. Kısa mesafede iklim koşullarının değişmesi, kısa mesafe dediği için özellikle yer şekilleri, denizellik, karasallık daha çok etkili oluyordu. Bu da göreceli konumla açıklanıyor. Türkiye boylam değerleri itibariyle ikinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer aldığı için bu mutlak konuma göre değişiyor ya da o özellikler içerisinde değerlendiriliyor. Asya, Avrupa ve Afrika kıtalarının birbirine en çok yaklaştığı alanda yer alması da yine baktığımızda özel göreceli konumuyla alakalıdır. Başlangıç meridyeni olan 0 Greenwich olarak kabul ediyoruz. Bunun doğusunda yer alması boylam yani mutlak konum. Ortalama yükseltisinin fazla olması özel konum şartlarıyla açıklanıyor. Bu şekilde birinci bölüm bitirdik. Diğer bölümde sorularımız var. Test çözelim, birkaç soru çözelim. Sıradaki sorumuza baktığımızda harita üzerinde gösterilen illerin konumları dikkate alındığında aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Mersin ilinin Samsun ilinden sıcak olmasında denizellik etkisi fazladır. Ki burada Mersin deniz kıyısında denizellik etkisi var. Samsun'a bakıyoruz, o da deniz kıyısında. Orada da denizellik etkisini görüyoruz. Yani iki tane denizel alan olup da sıcaklık farklılaşıyorsa ben bunu denizellikle açıklayamam. Ki bu doğru bir ifade değil. Enlem faktörüyle açıklayabilirim. Güneş ışınlarıyla açıklayabilirim. Ki güneş ışınları güneye daha dik geldiği için, Mersin daha güneyde olduğu için daha sıcak. Samsun daha kuzeyde, güneş ışınları daha eğik açıyla geldiği için daha düşük sıcaklığa sahip oluyor.
B şıkkına baktığımızda İzmir'in Konya'dan sıcak olmasında öncelikle enlem etkilidir. Şimdi İzmir ve Konya yaklaşık aynı enlemdeler. Aynı enlemde sıcaklığın farklı olmasında ben ilk başta enlemi dikkate alamam. Çünkü aynı enleme güneş ışınlarının geliş açısına baktığımda aynı. Bu da sıcaklığın aynı olması anlamına geliyor ki aynı olmuyorsa demek ki orada özel konum faktörü daha çok etkili oluyor. C şıkkına baktığımda Mersin'in Konya'dan sıcak olmasında enlem ve denizellik etkisi vardır. Şimdi bakıyoruz, enlem var mı? Evet var. Biri güneyde, biri daha kuzeyde. Bunun yanında biri denizel, biri karasal. İşte bu sıcaklık farklılığında bu iki faktörü alabiliyorum. Çünkü iki farklı durum ve sıcaklık değişmiş bunlara bağlı olarak. D'ye baktığımda Van'da gece gündüz süreleri arasındaki zaman farkı Samsun'a göre daha fazladır. Ki ülkemiz kuzey yarımkürede olduğu için kuzeye doğru gece gündüz süre farkı artıyor. Tabii iki tarih hariç 21 Mart ve 23 Eylül. Çünkü bu tarihlerde dünyanın her yerinde gece gündüz eşit. Ama bu iki tarih dışında Türkiye'de kuzeye doğru gidildikçe gece gündüz süre farkı artıyor arkadaşlar. Yani burada Samsun'da verilen iller içerisinde gece gündüz süre farkı daha fazla olduğu için bu bilgi de doğru bir bilgi olmadı. Mersin ve Samsun'da yıl boyu güneş aynı anda doğar denmiş. Güneşin aynı boylam üzerinde sadece 21 Mart 23 Eylül tarihlerinde aynı anda doğup battığını biliyoruz. Yani aynı boylamda değilse zaten mümkün değil. Bir de tarihin ekinoks tarihi 21 Mart ya da 23 Eylül olması gerekiyor. Yani Mersin ve Samsun'da yıl boyunca güneş aynı anda doğamaz. Hem boylamları biraz farklı hem dediğimiz gibi sadece iki tarih için geçerliydi. Yıl boyu da zaten aynı boylamda olsalardı geçerli olmayacaktı. O yüzden burada doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Diğer sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin matematik konumunun, ki matematik konum deyince enlem, boylam gibi özellikleri dikkate alıyoruz. Bu sonuçlar arasında yer almaz diyor. Yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alması enlemle alakalı bir özellik. O zaman bu yer aldı. Kuzeyine doğru gidildikçe çizgisel hızın azalması yine enlem faktörü. En doğusuyla en batısı arasında 76 dakikalık zaman farkının olması boylam, yine bu matematik konumla alakalı. Üçüncü jeolojik zamanda epirojenik ki kıta oluşum hareketleri ki toptan yükselmenin başlaması gibi bir durum vardı. Bu Türkiye'nin enlem ya da boylamıyla alakalı değil, özel, göreceli konumuyla alakalıdır. Güneyinden ya da kuzeyinden esen rüzgarların sıcaklığı değiştirmesi, kuzeyden esenlerin düşürmesi, güneyden esenlerin arttırması, Türkiye'nin kuzey yarımkürede olması enlemle yani matematik konumla alakalıdır. O yüzden bu sorumuzda doğru cevabımız D şıkkı oldu.
Yukarıdakilerden hangileri Türkiye'nin orta kuşakta yer almasıyla açıklanabilir? Yıl içerisinde 4 mevsim özelliklerinin belirgin olarak yaşanması Türkiye'nin orta kuşakta olduğunu kanıtlıyor. Çünkü orta kuşakta değil de tropikal kuşakta olsaydık, örneğin ekvator ve ekvatora yakın bir alanda olsaydık, hep sıcak ve yağışlı bir iklim görecektik ve mevsimler de bu şekilde devam edecekti. Ya da kutup kuşağında olsaydık soğuk bir durumdan bahsedebilirdik. O yüzden orta kuşakta 4 mevsimi belirgin olarak yaşıyoruz. Ekinoks tarihlerinde gece gündüz sürelerinin eşit olması ki dünyanın her yeri için geçerli. Orta kuşak, kutup kuşağı ya da ekvatoral kuşak fark etmiyor. 3. Başlangıç meridyeninin doğusunda yer alması bu boylamla alakalı ki Türkiye'nin orta kuşakta yer alması enlem dereceleriyle alakalıdır. Yani burada yalnız biri A şıkkını doğru cevap olarak dikkate almak gerekiyor. Tabi burada şunları hemen hatırlatalım. Kodlamalar değişebilir. Farklı kodlamalar yapılabilir. Orta kuşakta olmamıza bağlı olarak A, B, C, D. Akdeniz iklimin etkisi görülüyor arkadaşlar. Batı rüzgarları etkili oluyor. Cephe yağışları görülüyor. 4 mevsim belirgin olarak yaşanıyor. Tabi burada aynı anda 4 mevsim derse o özel konum oluyordu. Onu da hatırlatmış olalım. Doğru cevabımız yalnız 1 olmuştu sorumuzda. Diğer sorumuza geldik. Türkiye 36 derece ile 42 derece kuzey paralelleriyle 26-45 doğu meridyenleri arasında yer almaktadır. Buna göre koordinat sisteminde numaralanmış aralıkların hangisinde Türkiye topraklarının bir kısmı bulunur şeklinde bir sorumuz var. Bu tür sorularda özellikle enlem derecelerine göre Türkiye'nin enlem derecelerini buraya çiziyoruz. 36, 42. Bunun yanında 26, 45 doğu. Hemen onları da buraya çiziyoruz ve bunların kesişim noktasında bulunan alan Türkiye'nin belli bir kısmını kapsıyor. O yüzden burada doğru cevabımızın 5 numaralı alan olduğunu, burada bir kısmını kapsadığını dikkate alabiliriz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı oldu. Diğer sorumuz, Türkiye'nin enlem ve boylam dereceleri 26 derece ile 45 doğu boylamı, 36 derece ile 42 güney enlemi şeklinde. Bakın burada değişen güney enlemi olmuş. Ki doğu değişmemiş. Türkiye aynı şekilde kalmış doğu boylamı olarak ama kuzey değil de güney kısmına geçmiş. Hemen bunu gözümüzde canlandıralım. Bu tür sorularda zaten çizim yapmak her zaman bize fayda sağlar ve gözümüzün önünde olduğu için daha iyi değerlendirebiliriz. Baktığımızda Türkiye şu an itibariyle 36-42 kuzey, 26-45 doğu meridyenlerinde. Türkiye'yi aynı boylam dereceleriyle güney yarımkürede 36-42 güney ile 26-45 doğuya aldık. Ki buna göre yer aldığı saat dilimleri şu an 2 ve 3. saat dilimleri. Yani değişiklik olmadı. Çünkü kuzey yarımkürede de güney yarımkürede de 2 ve 3. saat dilimlerinde boylamı değişmediği için yer alacaktı.
Kış mevsiminin yaşandığı aylar. Şu an biz Aralık, Ocak, Şubat'ta yaşıyoruz ama Güney Yarımküre'ye geçseydik o zaman tam tersi olacağı için bu durum değişirdi. En uzun gecenin yaşandığı tarih. Şu an 21 Aralık'ta yaşıyoruz. Ama Güney Yarımküre'de olsaydık tam tersi 21 Haziran'da yaşıyor olacaktık. Bu da değişti. En kuzeyinden geçen paralel derecesi şu an 42. Burada ise 36 olacaktı ki en kuzeyi 36 Güney Yarımküre'de olsaydı. O zaman bu da değişti. 21 Haziran tarihinde güneş ışınlarının düşme açısı. 21 Haziran'da şu an daha dik geliyordu ama Güney Yarımküre'de bu derecelerde olsaydı o zaman daha eğik gelecekti. Bu da değişti. O yüzden burada 2 ve 3. saat dilimleri değişmediği için ki boylamları değişmediğinden dolayı doğru cevabımızı A şıkkı olarak dikkate aldık. Evet, sırada havadan sudan dediğimiz bir bölüm var. Tabii bu genel kültürle alakalı bir özellik ki coğrafyada birebir o genel kültür 18 sorulu kısımda çıkmıyor ama vatandaşlık kısmında bazen bu tür soruları görebiliyoruz. Ki güneşe göre güneş sistemi içerisinde birinci olan gezegenimiz, en yakın olan gezegenimiz Merkür. Daha sonra Venüs geliyor 2 numara. Daha sonra Dünya, yani dünyamız, 4 Mars, 5 Jüpiter, 6 Satürn, 7 Uranüs, 8 Neptün şeklinde sıralanabilir. Bu genel kültür bilgisini de verdikten sonra videomuza noktayı koyuyoruz. Dediğim gibi yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kolaylıklar dilerim.